Portakallı kereviz, şu pancar turşusu, bu da sarımsaklı karnabahar salatası.
Akademi konuşmuş. Hollywood filmlerinde müzik. O da gelecek. Onunla da tanıştık.
Bu da börek.
Çünkü ben de şeyi takip ediyorum.
<laughs> Kahraman Bey'in zeytinyağlı tabağı. Şimdi böreği ayrı bir şeye. Bezelye ister misiniz kıymalı?
Hocam teşekkür ederim.
Şimdi önce on, on üçünde son oyunumuzu oynadık. Mart'ta bir beş gün İstanbul'da kaldım. Ondan sonra on sekizinde yola çıktım. on dokuzunda buradaydım Mart'ın.
Ondan beri.
Ondan beri burada karantinadayız. Bir de yemek yapıyorum, İngilizce çalışıyorum. Ondan sonra ilerletmek için ee, çok bol film izliyorum. Ondan sonra kitap okumaya pek tahammülüm yok şu aralar nedense. Daha çok e, böyle İngilizce altyazıyla falan e, film izliyorum ki ilerlesin biraz lisanım diye. E, Şimdi bir sürü insan e, internette bir şeyler yapıyor. Çok saçmalayan da var, çok güzel şey yapan da var. E, biz e, Cem'le Elif'in e, çocuk ve gençler için şarkılardan yola çıkarak bir de çocuklara masallar anlatalım dedik. E, öyle bir projemiz var. Ben okuyacağım. Elif zaman zaman okuyacak.
Anlatacaksın daha doğrusu.
Evet, anlatacağım daha doğrusu. Biraz Adile Naşit gibi olacak herhalde. O da bir nostalji olacak bize. Bizim zamanımızın çocukları acayip bir şey yani. Dolayısıyla onlara büyük insan gibi, yani o bir şahsiyetmiş gibi davranarak anlatmak çok doğru bir yöntem gibi geliyor bana.
Evet, bana güzel bir yandan tabii ki bütün bu kayıplar falan, hani bu süreç çok acıklı bir süreç ama bir yandan da çok güzel. Çünkü herkeste böyle bir tuhaf bir dönüşüm durumu var ve ben mesela kendi çocukluğuma dönmüş gibi hissediyorum. Şimdi ben bir senedir Çeşme'deyim, çalışıyorum. Bir senedir babamdan da annemden de ayrıyım. İşte haftada bir İzmir'e yakın olduğu için babama geliyorum, dönüyorum. Annemi çok nadir görebiliyorum falan. Bir arada e, tekrar o hayata dönmek bir tuhaf böyle karmik bir şey gibi de oluyor bir yandan. E, zorlukları da var. E, yani hani artık otuz dört yaşında tek başına yaşamaya alıştıktan sonra tekrar anne babayla böyle bir süreç. Ama güzel, güzel yani güvende hissettiriyor insanı.
Güzel, bence güzel oldu. Şu bu mutfak misafirlerime. Ondan sonra onları da masada göreceğiz şimdi. Evet. Sebze ağırlıklı zeytinyağlı çok yapıyorum. Biz Rumeli olduğumuz için zeytinyağlı olmazsa bizim soframızda olmaz. Çeşitli salatalar yapıyoruz ama bizimkiler et çok sevdiği için değişik et yemekleri de, tavuk yemekleri de yapıyoruz. Balığa çok ulaşamıyoruz ne yazık ki. Ee, tabii ki oruç tutanların iftarda böyle bir çorba ile başlayıp ondan sonra zeytinyağlı ağırlıklı, sebze ağırlıklı e, yapmaları e, daha doğru. Ee, bir de tabii galiba tatlı ihtiyacı oluyor. Böyle hafif tatlılar, sütlü tatlılar. Geçen gün güzel bir fırın sütlaç yaptım mesela. Çok güzeldi. Ee, şeyi de doğum günümü bu sene bizim tiyatro grubuyla kutladık. Aşağı yukarı on altı çeşit yemek yaptım. Bir gün önceden hazırladım. O gün de oyunumuz vardı. Oyundan sonra bize gittik. Orada kutladık yemek yiyip. E, şaşırdılar, çok şaşırdılar. Yani hiç beklemiyorlardı böyle bir şey. Çok mutlu oldular tabii. Çok değil, iki üç saatte yapabiliyorum. Ben on bir buçukta başladım bugün şeye. Üç buçukta bitirdim. Altı çeşit yemek yaptım.